29. Ders. Mukattaa harfleri. Kur'an-ı Kerim'de bazı sure bölümlerin başında yer alan harfler, tecvid kuralları da dikkate alınarak doğrudan harflerin orijinal adlarıyla okunur. Okumaya ilişkin önemli genel bir kural. Okuma sırasında herhangi bir nedenle bir kelimede durulursa o kelime tekrar edilir. Ancak durulan kelimeden önce gayru, İzâ, iz, in, lev, len, lemmâ, lem, lâ, mâ gibi edatlardan biri varsa kelime mutlaka bu edatlarla birlikte tekrar edilir. Bunun nedeni ayetin anlamının eksik anlaşılmasını önlemektir. Tilavet, okuma secdesi. Secde ayetini okuyan veya dinleyen kişinin hemen tilavet secdesi yapması gerekir. Kişi ayakta kıbleye yönelerek niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya der ve Allahu Ekber diyerek secdeye varır. Secdede 3 defa Subhane Rabbiyel A'la dedikten sonra Allahu Ekber diyerek ayağa kalkar. Semi'na ve eta'na gufraneke Rabbena ve ileykel mesir duasını okuyarak bitirir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elif Lam Mim. Elif Lam Mim.
Elif Lam Mim Sad. Elif Lam Mim Sad. Elif Lam Ra. Elif Lam Ra. Elif Lam Mim Ra. Elif Lam Mim Ra. Yasin. Yasin. Hamim. Hamim. Taha. Taha. Tasin. Tasin. Tasin Mim. Tasin Mim. Sad. Sad. Kaf. Kaf. Nun. Nun. Hamim. Ayn. Sin. Kaf. Hamim. Ayn. Sin. Kaf. Kaf Ha Ya Ayn Sad.
Kaf ha ya ayn sad.